Süreci soracağız daha doğrusu. Bugün kullanamadığınız, kamp boyunca sürekli kullandığınız bir isimdi hem hazırlık maçlarında. Aynı zamanda kaç transfer daha Sakaryaspor taraftarı görecek? O da taraftarın merak konusu. Sizin yönetime mevkisel olarak, sayısal olarak kaç tane talebiniz oldu?
Tabii yönetimsel bir soru. Del Valle son 4 antrenman başlangıcında buradan ayrılmak istediğini bize söyledi. Biz buna rağmen antrenmanlardan geri kalmasın diye onu hep idman sahasının içinde tuttuk. Onun durumu şu, ayrılmak istiyor. O ayrılmak istiyor. Bizim transferlerimize gelince de bir tanesi zaten Andrea tribündeydi. Maçı seyretti. O dün akşam geldi. Pazartesi, salı iki transferimiz daha olacak Allah kısmet ederse. Hem kulübümüzün hem de sahaya sürdüğümüz 11'in güçlü olması için var gücümüzle çalışıyoruz. Tabii bunun çalışırken de Sakaryaspor'a çok maddi zarar vermesin diye de çok dikkat ediyoruz. İnşallah. Bilindiği gibi bizim ligimizdeki bütün takımlardan tam 21 gün sonra çalışmalara başladık. Bugün oynadığımız rakibimiz, biz ayın 14'ünde onları seyrettik ilk hazırlık maçını. Bizim birinci günümüzdü. Yani 3 haftalarını tamamlamışlar çalışarak. Herkes böyle gerçi. Önemli olan oyunda takıma şu kısa süre içinde ne verdiğimiz, oyuncular ne anlayış içinde, ona çok mutlu oldum ilk 45 dakika. Çünkü hakikaten istese istatistiklere bakan insan değilim. Bir gün sonra bakarım. Sakin kafayla değerlendiririm ama 45. dakikadan sonra içeri girdiğimizde sordum. Yukarıdan aşağı kadar bütün hepsinde Sakaryaspor'un üstünlüğü vardı. Tek eksik gol. O sağdan soldan getirdiğimiz ataklarda veya cepheden çektiğimiz şutlarda bir tanesi gol olsaydı onun meyvesini ilk yarıda alacaktık. Bizim yapamadığımızı rakibimiz yaptı. İkinci yarı başlar başlamaz kendi hatamızdan yana topu taşıdılar. Takipte geciktik. Golü yedik ama tepkiyi hemen akabinde vermeyi bildik. 70'e kadar oyunu taşımaya çalıştık. Son hata da biz yaptık. Bunun için çok mutluyum. Oyuncular bir gün izinli olacaklar. Ondan sonra haftaya cumartesi günü Manisa'yla oynayacak için hazırlıkları başlayacak.